Arkanızda yapalım. Nereye yaraladınız?
Biz girdik şu anda, iki roket atıldı.
Yine hemen bir karar verelim nereye vuracağımız.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ya gerizekalı yerden sıkıyor galiba ya bak.
Şey mi vuruyor? Bat vuruyor.
Orospu çocuğu can alıyor ya.
Neyse ki Emo'ya odaklandı. Bana sıkmıyor. Şimdi bana sıkıyor.
Aman akıyım. Bu aşağıdan kesin gelecek Mustafa amca, sen bir bak şuna.
Oğlum herif akıllı. Çevremizdeki bütün
O gelmez o mal ya.
bütün raidleri raid diyorum. Base'leri raidlememizi izliyor.
Benim baban sen.
En son bizi raidleyip her şeyi alacak toptan.
Babası. Babişko. Babişko.
Burası değil mi Yuno?
Bura bura.
Tamam.
Bana
Lavuk
Kapının girişi nerede?
bakıyor.
Ona göre yandan vuralım.
yüzde yüz gelecek.
<laughs> Gelmez ya.
Kapının girişi şu şeyin olduğu yer.
Beyler,
Çerçevenin olduğu yer.
tehlike, tehlike büyük, bizim
Yani nereden vuralım?
Kapı, ön kapı burada.
çocuk Rust izliyor.
Ön kapı burada.
Mustafa raid'e gel, raid izlesin
Tam arkası,
Allah'ım sen koru.
canlı canlı.
tam arkası buraya denk geliyor.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Şuraya mı?
Evet.
Yukarıdan tam birleşim yerine. Yoksa aşağıdan mı?
Vur vur.
Vurun amına koyayım. Ne yorum yapıyorsun?
Aşağısı zemin, niye aşağıdan vuruyor?
Tamam, sen eline silah al Yuno. Ben sıkacağım.
Roket sesleri sizden mi geliyor?
Aha.
He.
Vay be.
Evet, metale geldik.
Allah'ın belası ayı.
Şimdi
Yukarıya merdiven atsana bir tane.
Babana mı heyecanlanıyor? Sen babanın sesine mi heyecanlanıyor? Anne.
giriş yapmış. Şu metale vuracağız yani.
Benim oğlum.
Her yerdeyiz metale vurursak.
Benim oğlum. Nerede kulu?
Kaç roket kaldı sende? Adam var.
Gördüm.
Emo?
Allah kahretsin sizi. Orospu çocuğu batsa onun evini raidleyeceğim.
Kim o?
Amını yurdunu siktimin kaşarı.
Oğlum.
Bat. Anasını siktimin kahpesi.
Öldün mü? Ne oldu?
Ölmedim de.
Ölmeli de. Aklı gitti. <laughs> Yuno sende kaç roket var?
Tamam.
Ne kodumun kalka.
Bende üç tane var.
Lan bir tane eksik kalıyor ya. Metale vuracağız.
Ama roket getirebilir misin evden? Yüksel roket vuracağım, çık.
Evet, maalesef getiremem.
Emo ya da vuralım. Emo sen sağa sola bak. Yuno yanlış.
Tam ortaya vuruyorum işte.
Şurası neyse oradan vuralım hadi.
Şunu da yapayım.
Bitti benim. Dur bakayım.
Tamam.
Kapı var burada.
Vuracağım oraya tekrar. Çekil oradan. Bir tane roket lazım ya. Kaç kaldı canı? Metalin. Dur atıyorum yine. Gitme.
Bak bakayım.
Sen babana mı bakıyorsun?
yüz yetmiş beş.
Sen ne anlıyorsun?
İyi.
Ne?
Oğlum bende
Çok e, aa,
Ne ne ne?
patlayıcı var.
patlayıcı vardı ama.
Neyse.
Tam öyle yaparız ya.
Babasını ay.
Emo gel otuz yedi otuz yedi.
Yapıştır patlayıcıyı.
Yuno sen sağa sola kas.
Ama sis- sistem tamam. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Geleceğim ben.
Tamam. Tamam. Buradan bir şeyler aldım. Ama sağa solu kessene. Birimiz sağa solu kessin.
Geliyor gene yavşak da gördüm onu. Alın siz.
Bu elde açık. beş yüz elli uğurda.
Çok iyi. Aa, Teczi lan. Teczi abimiz buymuş.
Güzel item çıktı ha. yüz yetmiş tane yüksek kaliteli çıktı.
E, güzel. Ama sen kesiyorsun değil mi sağa solu? Biz alıyoruz Mino'yla.
Yarı otomatiği aldım. Bunları alalım. Workbench'in altı boş.
Ne oluyor oğlum?
On bir kez bakıyorum.
Ne oluyor?
Siz mi zıplıyorsunuz ama?
İçeride biri mi var?
Gördüm.
Neredeymiş? Emo.
Apar diye. Batsın arkadaşım bu amına koyayım. Yarı otomatik tabancayla gelmiş.
Tamam.
Kaldı mı bir şey?
Workbench'i alsak mı lan? Var mı çekicin?
Var.
Alsana workbench'i.
Building block diyor bana. Niye?
Al, build açık.
Almıştım sanki daha yeni ya. Neyse.
Oğlum hadi lan seri.
Tamam, tamam. Hadi gidelim.
Arkadalar. Ayağı vurdum üç yüz elli.
Nerede?
üç yüz elli. Azmat.
Ben de vurdum, düştü.
Vurdum.
Düştü.
Düştü. Başka var mı Emo?
Şu an görünürde yok.
Bir git bak sen.
Benim üstüm full.
Bakacağım o azmata.
Onu al gidelim.
Aşağı doğru dikkat edin.
Ben Emo'ya bakıyorum. Söyle.
Darling.
Darling mi?
Tamam.
Aldım. Aldım gidiyorum.
Oğlum o herifleri raidlemedik.
Hadi gidelim.
Ha yok. Tamam. Hadi gidelim. O herifleri şey yaptık. Barakayı kırdık.
Let's go.
Bir de şu sıkacak şimdi. Şeye dikkat edin. Yandan çıkar o piç.
Oğlum otomatik tabanca var burada.
O herif.
Silahımız yok ya, alalım. Lazım olur.
Vay be. Bir bir düşmanlarımızı düşürüyoruz.
Tam malzemeyle gitmişiz yalnız.
Biraz öyle olmuş.
Seni dinlemeyip fazladan iki tane daha roket almıştım.
Vay be. Üzdüm. Ha sıkıyor. Abim benim be.
Salak ya. Sık sık sabaha kadar sık.
Kim oğlum bu sıkan? Ne oluyor amına koyayım?
Bet.
Bat ya.
Bat bat bat.
He.
Vurdu lan.
Oyundan çıktığımız an bize gelecek. Ya aslında var ya, biz onu online raidleriz malzeme varsa. Bir bassak denesek mi, ne yapsak?
Bak oğlum deneyelim ya.
Ona çok ciddi roket lazım ama.
Ya işte ben ondan korkuyorum. Yarıda kalır. Yoksa ölmeyiz yani, başarılı bir şekilde ilerleriz. Bir bakayım ne kadar roket basabiliyorum. Halihazırda evde zaten üç, altı, dokuz, on iki tane roket var.
Emo.
Evet abi.
Bak şuraya shotgun taret koydum. Ona da bir ara mermi basarsın sana da.
Tamam reis. Şerefsizi bir indireyim geliyorum.
<laughs> Vallahi laflara bak.
Bunu öldüreceğim.
Şimdi Mustafa kömür sistemini kurdu. Kömür olacak oradan. Ben şeye basmaya devam edeyim biraz.
Gerçi bu birinde vardır ama.
Patlayıcı mermi hiç almadım yanıma bu arada. Molotof aldım bir tane.
Keşke alsaydım biraz.
Siktir et, gerek yok zaten.
Bu il'i nasıl kıracağız? Bir tane molotof kırar mı?
Molotof almış ya. Mol tamam. Hmm. Mermi sıkarız olmadı.
Adamlar orada iki kişi bakıyorlar ha.
Aynen.
Nereden? Nereden lan?
Gel gel sen gel, senlik bir şey yok.
Sen gel amına koyayım senlik bir şey.
Yuno gel. Roketleri veriyorum sana.
Emo sen bu surların içine gir.
Yunus abi ben tam kapı girişini kesiyorum aslında ama Mustafa abi sen çıksana yukarı.
Mustafa sen gir oraya.
Tamam tamam ben tamam ben bir tane daha koydum buraya.
At at at.
Yuno al dört tane roket. Nereye vuracağız?
Direkt bak şu metalin arkasına burada.
Arkadan.
Metale metale.
Yukarıdan mı aşağıdan mı?
Kapıyı direkt açacaklar. Kapıyı kesiyorsun değil mi Mustafa abi?
Tamam yukarıdan. Yuno birleşim yerine.
Fark etmez ya.
Ben kesmiyor musun kapıyı?
Ben de kesiyorum.
Tamam.
Çıkacaklar şimdi ya.
Yuno sen üçüncüyü vur. O taştan sonra şimdi silahını al eline.
Sen vur vur durma vur.
Yine düşürdüm. Diğerini de düşürdüm. Düşürdüm bilmiyorum evin içinde.
Tamam öldü. Yuno dur, atma bir şey mi? Dur. Öldü galiba. Arkada.
Yüz canı kaldı.
Tamam mıyız?
Kapıyı kapattı garaj kapısını.
Garaj kapısını kapattı ya.
Biri do.
Vuramadık.
Vur vur metali vur metali vur metali vur. Gel buraya.
Garaj kapısına vuracağım. Tamam metal diyorsun. Sağa sola baksanıza siz. Mustafa şey. Garaj kapısını açıyor.
Ya açtık ha.
Vur abi vur vur vur.
H S öldü. Vur metale vur.
Metale vuracağım. Çekilin oradan Mustafa.
Ananı sikeyim kükürtlere bak.
Ben de.
Çekildin mi?
Vur vur.
Vur metale.
Pickle çekil vur, öleceğim bak.
Oğlum vur sen.
Etrafı izleyin. Lan nereye vurdun?
Metale otuz
Ben üstümü doldurdum.
otuz yedi canı kaldı.
yedi canı. Hazır mısınız? Kapıyı açabilir.
Etrafı izleyin blind. Ne yapıyorsun?
Aç aç aç.
Etrafı izle blind.
Ben bakıyorum.
Tamam mıyız? Hadi bakalım. Etrafa bakıyorum, siz halledin.
Ben bayağı bir kükürt mükürt aldım, çantayı doldurdum.
Tamam.
Yuno bir şey var mı burada? Bu build'i kırayım Yuno. Molotof atayım bir çekil.
Evet.
Yunus abi yanımda ha.
Yuno arkana dikkat et bak abi. Bir anda garaj kapısı açılabilir.
Aynen bu arkada adam.
Oradalar zaten. Tamam bu build kırıldı. Bu build'den ben alıyorum malzemeleri.
Tamam sen al.
Topladınız mı?
Bir, bir, iki kişi burada kalsın adamlar çünkü şey yapmasın. Sonra
Tamam Mustafa, Emo siz burada kalın.
Ben buradayım.
Ama Emo'da kikir var.
Benim çanta full kükürt tut ha.
Emo sen git.
tamam Emo gel benimle.
Buradayım zaten, buradayım. Devam edin.
Dikkat et ama bat falan gelebilir, şu yol üstüne bir bakalım.
O satchel var. Şu satchel'ı atıyorum.
At at.
Bekle abi biz bir gel.
Evde de yedi tane seçil var bu arada. O garaj kapısını da indirebiliriz.
Getir onları. Getir onları da.
Gel abi gel.
O bir sürü taş var orada.
Tamam tamam alacağız hepsini.
Biz Emo ile gelip şimdi temizleriz bir turda.
Ben bir etrafa bakıyorum.
Çık abi.
Nereye bakıyoruz ya?
Boş sandık yok amına koyayım. Heh.
<laughs> Oğlum şeye bak, patlamadı hala satchel.
Koydum abi ben.
Tamam.
Gidiyorum.
Ben de seçil getiriyorum şimdi evdekilere.
Helal lan Mustafa. Altıda koysam bir tane güzel olur ha.
Var var, getiriyorum. Nereye? Tam buraya mı?
Buraya olur. Diğer tarafı olur.
Koydum. Ama şey barut lazım. Barut olsa şey yaparım.
Bir ton barut var abi evde.
Hmm. Aha açtı.
Öldüm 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 öldüm.
Vurdum.
Vurdum.
Öldü. Öldü.
Kapı açık
Öldü.
Düşürdüm.
mı?
Nice.
Bir tane daha var.
Geleceğim oraya.
O da düştü.
Beni aldı ama.
O da düştü.
Kapı açık mı?
Tamam güzel. Ölü ikisi de.
Emo.
Beni, beni kaldırabilirsin. İkisi de şey.
Garaj kapısı açık mı Emo?
Kaldırıyorum abi.
Açık açık. Açık.
Açtılar yani.
Açık. Açık. Açık.
Mustafa sakin ol.
Açık.
Burada bir tane çıplak öldü.
Açık.
Ay bir zek.
Yatakları var.
Kır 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 kır.
Pompalı tuzağı var Mustafa abi, dikkat et.
Abi.
Biz koyduk biz koyduk.
Ben koydum ben. Ben koydum, rahat ol.
Vay be Mustafa.
Geliyorum ben.
Ayağının altında A K var.
You know, you know'un üstünde bayağı loot var lan.
Oo.
Geliyorum geliyorum.
Arkadan ses geliyor.
Aldınız mı ne varsa?
Soldan ses geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor.
Arkanızdan bakıyorum da kimse yok. Gördüm çıplak.
Çıplak bir adam var orada.
Öldürdüm.
Matt diye bir adam.
Tamam.
Matt.
Burada bir şey kalmadı.
Tamam o işte bizi base'in sahibi o.
Ha. Yataklarını niye kırmadınız?
Gidebiliriz.
Çantayı alıyorum.
Var mı kıracak bir şey?
Ama kıracak bir şeyim yok.
Bıçak aldım.
elli altı tane yüksek kaliteli bırakmışız.
Adamı mı vuruyorum yatağımı anlamadım.
Hepsine vuruyorum işte.
Var mı bir şey orada?
Biri geldi.
Ananı sikeyim arkadan. Surların oraya bakın. Surların oraya bakın.
Öldün mü?
Yok.
Tamam bakıyorum. Öldü. Bana da bayağı iyi vurdu ama.
Nice.
Bir kişi daha var. Ben düştüm.
Tamam.
Pickle tamamen düştüm. Tamam sakin. Ben içeriden geleceğim.
Tamam tamam tamam. Sakin sakin, sorun yok. Bir bombası olsaydı atardı.
E bomba satıyor mu?
O attı lan. O attı lan galiba. O siktir. Onlar atıyor el bombasını. <laughs> Duydu mu? Ne yaptı ama?
Orospu çocuğu.
Ben lootumu alabileceğim mi? Cover'dım. Adam tepede. Arkadaşını kaldırdı mı?
Kaldırdı galiba.
Birine bayağı vurdum.
S vurdum. O da bana vurdu. Öldü. Timon diye bir adam.
Ben geliyorum. Beni de öldürdü.
Timon mu?
Hmm.
Evet.
Abi öldürdük lan onu. Seni hatırlıyor musun?
Ben geldim.
Sur koydu gene. Mermi bitti amına koyayım.
Benim ceset de var ama. Alabilir misin bilmiyorum. Biraz yaklaşmıştım adamı.
Mermi var mı Yuno? Şey mermi diyorum. İğne iğne.
Mermi var, al attım. Al attım.
İğne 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 varsa atsana tamam. Nereye attın?
Ya önüme. Bak biri şurada. İkisi de şurada.
Tamam. Can doldur.
Buradan uzayabiliriz ha.
Burada kim öldü lan bize?
Çantanda bir şey var mıydı? Çantan düşmüş hele oraya.
Olabilir.
Adam, adam geliyor yavaş yavaş. Bir kişi geliyor yavaş yavaş. Surların arkasına.
Üstün çok dolu lan.
Ben bir uzayayım mı ya? Benim üstüm full.
Bunun üstü de çok dolu.
Mustafa
Ad- Adam hala
Abi
kendini alsın.
sur arkasında.
burayı alın gelin amına koyayım. Yandan dolaşmış. Amını yurdunu sikeyim. Arkadan dolaşmış işte. Vermeyelim şu piçlere bir şey ya. Timon.
Sur koydu.
Ben dolayı.
Emo'nun olduğu yere sur koydu. Öldü.
Öldü galiba o.
Bravo, öldü öldü.
Oklu bir. Oklu bir adam var. Dikkat edin.
Mustafa orada biri var mı?
Evet var var. Oklu biri var ama oklu. Korkma. Gelip öldürebilirsiniz yani.
Surların oraya geldim.
Şu herifi lootlayacağım, Tinemon'u.
Geliyorum geliyorum.
Tamam.
Oklu herif bana bakıyor.
Mustafa gel burada üstünü giysen.
Tamam. Sanki geliyorum.
Oklu öldü.
Tamam.
Mustafa senin lootun bu galiba. Yok, blindmiş, topla.
Öyle benim.
Ya da blind'ı da toplayayım ben.
Topla topla, ben de geliyorum şimdi tekrar.
Blind üstüne ne üç tane silah var.
Oğlum Mustafa abiyi alıyordum ben orada.
Eve dönüyorum.
Tamam.
Oğlum.
Burada bir çanta var. Çantayı aldım.
Hadi oğlum.
Ben de eve döneceğim.
Dönüyorum eve.
Dönün ben bakayım ne var ne yok.
Herkes geliyor mu? Hadi gidelim.
Dönün dönün.
Hemen girişe bırakıp tekrar bir gidelim oraya.
Girişi kaldırmaz lan bu kadar şey.
E, girişte işte ilk bulduğunuz yere.
Güzel oynadık burayı.
Güzel fight bence.
İyiydi.
Aynen güzel oynadık.
Benim beyaz A K'yi falan aldınız mı acaba?
Ben aldım.
Ee,
Ben almadım.
Her şey bende senin.
bir tane
Tamam ben de dönüyorum.
Burada bir kutuya full boşalttım üstünü ben.
Her şey alınmış amına koyayım.
Neredeyse hepsi gidiyordu. Boşalttı.
beş dakikaya geleceğim. Tamam, koyuyorum buraya.
Dönün ağlar.
Ulan blind. Sen ne ara geri geldin?
Gel gel oraya gidiyorsan bir şey yok orada.
Oğlum hadi.
Adamlar gelir belki. Şimdi base'ten her şeyi aldık mı?
He.
O adamlar gelir.
Yani herhalde işe yarar her şeyi aldık gibi.
Galiba aldık.
Bye.
Bir olay yerine gidiyorum.
Bye.
Ben de geleyim sen de dur. Çıkın lan kapının önünden.
Ben mi varım orada? Çıktım.
A K'mi arıyorum amına koyayım.
Abi yüz bin tane A K var orada. Al beni.
Bende zımbırtı var ya bu yüzden.
Kimseyi görmüyorum. O, gene fena soğuk alıyorum, buraya geldim. Herhalde herifler doğmadı.
Böyle sen oradan etrafı bir izle. Ben bir son kez bakayım lootlara mutlara.
Surların arkasını görmüyorum az. Tepede kalıyor.
Bunları alayım ben buradan.
Low'da daha doğrusu.
Kömürleri bırakmayalım. Kömür lazım.
Heriflerden iyi malzeme çıktı. Ben burada böyle bir base olduğunu unuttum bu arada. Ulan insan bir etrafına.
Yemin ediyorum şu an var ya, şeyin sıkıntısındayım ben, kömürün.
Niye? Yerin yoksa alayım.
Bak kömür, kömür oldukça yok yok.
Sur yıkıldı.
Ben yana sıkıntı yok. Yerim var. Arkaya doğru bir dönüyorum. Blind.
Oraları ben toplamıştım da bir tekrar bak istiyorsun. Şu üç yüz ellide şey vardı ya Yunus, su arıtma. Aslında orayı da raidleyebiliriz lan. Oyundalar mı bilmiyorum da. Bizim roket malzemesi yeter.
Tamam dönebiliriz.
Burada bir şey kalmadı değil mi? Workbench ikiyi alayım mı buradan?
Yok yok. Al varsa çekicin.
Çekicim var mı? Güzel soru. Çekicim yok.
Çekiç benim üstümde varmış dur.
Aslında şu shotgun, shotgun trapleri alsana.
Ama bu ilk istemeyecek mi?
Bu ili kırdık ya. Shotgun trapleri al aslında. Bir de şu yukarı koymuşsunuz, onu al. Ama kırılabilir o. Onu tamir etmek lazım. Kırılsın, sen al.
Aldım.
Hadi gidelim. Ne diyorsun şu üç yüz kırktakine su arıtmada? Bir bakalım istiyorsan.
Tepedeki mi? Şu.
Ha. Biz eritme yaparken hani girdiler ya base'e.
Direkt, direkt roketleri alalım gidelim oraya. Tepesinden gireriz oranın, ben sana söyleyeyim. İki katlı zaten.
Yandan vurmayalım mı?
sekiz roketi içerideyiz.
Tepesinden ziyade yandan vursak daha iyi olmaz mı? Taş çünkü.
Olur o da olur. Fark etmez.
Yandaki evden bu arada on K'ya aşkın şey aldık. He abiler, sülfür aldık.
Eritilmiş mi eritilmemiş mi?
Eritilmemiş. Ve yani eritilmemiş sülfür sülfürdür amına.
Yok öyle olmaz.
Ya.
Yanlış mı Yunus abi?
<laughs> Vuracağım, indireceğim kafasını şimdi.
Bakalım ne kadar roketimiz var.
Bu arada iyi kömür aldık ha.
yedi sekiz K.
Barut basabiliriz direkt.
Aa şu arka varile koydum ondan aldıklarımız.
üç, altı, yedi roket var.
Sağda solda o kadar barut marut var ki anlatamam ama.
Barut marut.
Ev karman çorman oldu oğlum.
Kükürtleri de alayım. Ben o zaman şey basacağım. Malzeme.
Ben geliyorum.
Geldim.
Hı.
Bu herifin kapısı niye ters oğlum? Yo, niye şeyden atmıyoruz?
Ne?
Uzaktan atıyoruz.
Buradan atarız oğlum.
Benim emimi değil kardeşim. Birleşim yerinde mi tam?
Tamam, helikopter var.
Nerede helikopter var? Ya arkamızdan biri gelirse Mustafa? Yuno çok öne düştü, sonra attım.
Bir şey olmaz.
Biraz arkaya doğru vur. Sikim benimki de çok ileri. Bir dakika bir dursana. Bir bakayım biz nereye vuruyoruz şu an. Vuruyoruz mu?
yirmi sekiz kalmış ya, şu üçgene vuramamışız. Tahta kapı lan aşağısı. Ama şu şeyleri kırayım. Bekleyin. Buraya şey atma ya. Çok az canı kalmış. yirmi sekiz yirmi sekiz. Bu adam ne öyle bir şey yapmış?
İki tane adam var. iki yüz seksen beş buraya bakıyor.
Uzak mı?
Raid dediğimiz base'in önünde, kayanın orada.
Kutuları açalım.
Thompson var.
Demon diye bir herif uyuyor burada. M L P'si var. Workbench ikisi var.
Ama bu ilde açıkmış. üç yüz burada var.
Burada Workbench ikisi var istiyorsan al. O herifler nerede?
Bandit Camp diye birisi uyuyor burada. Ama ben bir üstümü düzelteyim.
Şurayı niye yüksek kaliteli yapmış bir herif? Ha, merdivenden. Garip bir.
Ama ben buradan nasıl çıkacağım? Ne bir şey var mı benim yere atmalık? Koymalık.
Boyut yoksa hocam.
Mesela. Hemen diğer tarafa girelim. Sen patlayıcı mermiyi hazırla.
Diğer taraf neresi? Ha.
At patlayıcı mermiyi.
Lan bir tane daha mı kapı vardı?
Evet.
Yetecek mi şey bilmiyorum bu arada.
sekiz tane lazım işte.
Yok, yetmeyecek o zaman. üç tane var. Bekle gelin. Getireyim. Şu malzemeleri de koyarız. Çevremizde ne kadar ufak tefek base varmış.
Evden bir şeyler çıkacak ha.
Toplam sekiz yüz oldu mu iki evde?
Yüzden fazla ya.
Helikopter çıkacak üstümüzden, çok da yakın geçmeyecek ama. Sıkalım mı lan? Hiç vuramadım ha. Herif ne, sanki var ya üç yıllık pilot ya. Yemin ediyorum ne biçim döndürdü, gördün mü helikopteri?
Yavşaklar iniyor şeye, su arıtmaya.
Patlayıcı mermi alamıyorum.
Su arıtmaya indiler.
Ben şunları eve bırakayım.
Patlayıcı mermi alayım da patlayıcı mermi yok. Basayım biraz.
beş tane basacaksın ha. Fazla basmana gerek yok yani.
on tane bastım kardeşim.
Sen
Daha olmayacak.
Hadi gidelim.
bas basana kadar geliyorum.
Bastım ben.
Bastık bastık hadi. Ve biz ikimiz gidelim Ferhat.
Sonra gelsin ya.
Hadi.
Roket atarı bıraktım.
Adam var çıplak abi iki yüz kırk.
Nerede?
İki, iki kişi iki yüz kırk.
Gördüm, sıkıyorum. Öldü biri.
Tamam.
Kimsiniz la siz? Kimlerdensiniz?
Terminator. Ha, şey bize geliyorlarmış pompalıyla.
Shift four. Allah Allah. Terminator. Bunun iki tanıdık geliyor. X Terminator.
Hello sık şeyi.
Sıkıyorum. Tamam.
Birlikte bayağı taş var.
Taş iş yapmaz kardeşim.
Hadi topla. Kömürleri alalım.
Aa, saat buldum. Çok önemli. Dijital saat.